Bir gün Türk futbol tarihinin kazıkları, yenilen kazıklar başlığı altında bir dosya yapalım.
Yapalım.
Bu sene Trabzonspor'un ilk yarı transferleri. Tamam mı?
Bir paket olur.
Bu neydi? Boşnak Hoca.
Vahit Halilhodzic.
Vahit Halilhodzic döneminde 6,5 milyon eurolar, Varis Macitler falan. Tamam mı?
Yatabareler onlar bunlar.
Onlar bunlar. Bence bir numara Guiza'dır. 17 milyon euro bonservis bedeli olduğu için.
Aynı fikirdeyim.
2 numara Hamit'tir. 3 de Amrabat'tır.
Ha, Amrabat meselesi var. Yani sorarsan onu da anlatırım.
Amrabat da diyor musun?
8,5 milyon euro bonservis.
Onu da anlatırım.
Bugün Ünal Bey'e sorsanız ki Ünal Bey bunu bir dost meclisinde söyledi zaten.
Hı hı.
Amrabat'tan, Hamit'ten bir transferden daha rahatsız, yani rahatsız, mutlu değil.
Ya muhtemelen iyilerini Ünal Bey almıştır, kötülerini Fatih Hoca oynatamamıştır.
Ama mesela Drogba'ya ve Sneijder'i ben aldım diyor tabii.
Ha, o doğru. Yani Drogba ve Sneijder'e Fatih Hoca'nın serin baktı.
Hemen.
Bilhassa Sneijder'e serin baktı, doğru.
Yani Ünal Bey onları ben aldım diyor. Elmander zaten alınmıştı biliyorsun. Hoca geldiğinde de alınmıştı yani.
Elmander Bülent Tulun transferidir. Herkes onun hakkını teslim etmez. Elmander'in ne Ünal Bey ne Fatih Hoca Bülent Tulun aldı.
İşte yani ama zaten gelmişti.
Fatih Hoca'dan önce vardı evet.
Dolayısıyla Türk futbol tarihinin en büyük Türk kazığı Hamit'tir.
Hamit.
Amrabat meselesi de bak Hürriyet gazetesi bunu keşke
Fatih Terim Türkiye'nin en pahalı teknik direktörüdür.
Transfer yapma anlamında diyorsun.
3 milyon 500 bin euroyu Hamit'e verdirtir. 2.900'e verdirtir. Yiğit Gökoğlan'a, şimdi nerede oynuyor bilmiyorum, 3 milyon 500 bin euro bonservis verdirtir.
Felipe ile Pinto geliyor benim aklıma.
Sercan Sararer'e,
Sercan
Yıldırım'a 3.750 verdirtir.
dur.
Dur dur dur.
Direkt hocanın ağzından anlatıyorum. Bu anlatacağım hocanın ağzındandır.
Ama böyle çok acayip adamlara çok acayip paralar verdirtir. İşte Riera'ya 3,5 milyon euro olur falan dedirtir.
Riera'yı nereden kimden aldı?
Bir dakika abi.
Abi
Abi nereden aldı Riera'yı? Nereden aldı? Nereden aldı?
Riera'nın aldığı kulübün ne şeyden Panathinaikos Olympiakos'tan mı?
Bir söyle nereden aldı? Nereden aldı? Olympiakos'tan aldı. 3,5 mu alıyordu?
Olympiakos'un sahibiyle Ünal Bey'in hiç ilişkisi yok muydu?
Var. Tamam, 3,5 milyon euro mu verecektin yani yılda?
Tamam işte vermesin, daha ucuz alsaydın başkan olarak.
Ben şunu söylüyorum.
Ama orada başka enerji işleri var şimdi. Bilmediğimiz şeylere sokma bizi yani.
Fatih Terim Türkiye'nin en pahalı teknik direktörüdür. İkinci en pahalı teknik direktörü de Aykut Kocaman'dır. İkisi arasındaki temel fark, biri şampiyon yapar, biri ikinci yapar. Bu. Yani ikisi de bonservise falan çok para harcatır. Hoca başarı karşılığını verir. Fatih Hoca.
Fatih Hoca.
Sercan Yıldırım konusu. Net anlatıyorum.
Mesela Mancini dünyanın en pahalı hocasıdır. Karşılığını da veremez. Özür dilerim. Buyur devam et.
Sercan Yıldırım direkt anlatıyorum. Hata varsa benim eksikliğimdir. Bana anlatılan doğru, benim yanlış anlatmamdır. Hata bana aittir. Bu andan sonra yapacağım hata. Sercan Yıldırım transferi. Fatih Hoca Sercan Yıldırım'ı istiyor. Fatih Hoca Sercan Yıldırım'ı bayağı istiyor. Ama diyor ki direkt Abdurrahim Bey'le konuşurken. Abdurrahim diyor bunu makul yerlerde çözelim. Gerekirse kiralık verelim. 300 bin euroya, 500 bin euroya gerekirse kiralık alalım diyor. Fatih Hoca'nın direkt ağzından anlatıyorum.
Abdurrahim Albayrak transferin son günleriydi değil mi? Telefon idi. Galiba son saatleriydi. Hocam aldık diyor. Fatih Hoca diyor oh diyor ya işte elimizde bir kart daha oldu. 3,5 milyon verdik, satın aldık diyor. İyi yaptınız diyor, kapatıyor telefonu. Aynen. İyi yaptınız diyor, kapatıyor.